Evet arkadaşlar, yeni sunucu açıldı. Giriyoruz. Şöyle karakterimi oluşturmamıştım. Ben karakter oluşturacağım direkt girerse. Yoğunluktan lag var. Human olacağız. Biraz dilaylı geliyor. Karakteri oluşturalım, oyuna girdiğimizde görüşürüz. Yani geldi böyle. Evet. Rogue olacak. Böyle mi yapsak? Böyle yapalım. Y T Parion. Saçı değiştir. Oluşturduk. Biraz bekleyeceğiz. Ve oyuna giriş yapıyoruz. Tabii girersin. Şu an aşırı bir kalabalık var. Ve oyuna giriyoruz. Yeni sunucudan giriş ekranları da değişmiş. Eskilerde böyle değildi. Şu an yayıncıların da diğer yayınlarında bakıyoruz. Birisi beş bin, birisi dört bin izleniyor. Yani müthiş bir yoğunluk var. Ve gördüğünüz gibi girdik. Ödüller gelmedi herhalde. Aynen, ödüller geldi. Şunları üstümüze alalım.
Şu Redistribution'da bir aylık kanat verecek bize. Onu da öyle kullanacağız. Burada da on beş günlük var. Şöyle ilk görevleri hemen alalım. Herkes gibi. Hemen bu şekilde devam ediyoruz. Buraları hızlandırırım ben zaten. Araya tekrar girdiğimde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu I Love Knight içerisine geldim ben az önce. Tesadüfen sağ tık yaptım. New Server Zero Open Event diyor. Bunu tıkladığınız zaman size on beş günlük Tatto, Lunar Tatto ve Atak kanat veriyor. Şu ikisini aldım yani. Tesadüfen aldım. Ee, siz de alabilirsiniz yani eğer orada duruyorsa şansınıza. Şimdi on level olduk. Skill'lerimizi açacağız. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
You were always so good at being an actor, making it last just long enough. Playing a game you always won. You never even taught me the rules. You tried to break me down, put this all on me. Tried to make me out to be crazy. And I played along 'cause I didn't wanna lose you. But I think this dream was rotten at its core. Tried to fix these things, patch it up like before. But I was the fool. Went down with a sinking. Went down with a sinking. You were always so good at changing the story up, making me trust your love. You always have your poker face, don't you, babe? You always play it so cool. You tried to break me down, put this all on me. Tried to make me out to be crazy.
And I played along 'cause I didn't wanna lose you. Went down with a sinking.
Evet arkadaşlar. Zero'da otuz beş level olduk. Ee, F P görevlerini yaptık. Bu görevleri yaptık. Bir yüz yetmiş iki paramız var. Artı şu var üstümüzde. Şimdi, e, işe gitmek zorundayım da sonrasında, e, loot görevimizi de yapacağız. Magic Pack açacağız. Bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Bu serideki amacımız önce aldığımız premiumu ve harcadığımız bu geri kasmak ve bir sonraki ayınkini hazırlamak. Ondan sonra karakterimize ilerleme yönünde olacak. Ee, bugünlük böyle e, işe gideceğim. Ee, bilgisayar açık bırakacağım eğer uzaktan bağlanabilirsem. Şunu kırdırıp E M C'de flash kasmaya çalışacağım. D C flash. Bu şekilde bir düşüncemiz var. Şimdilik ben ara veriyorum. Size iyi seyirler. Devam ettiriyoruz. Bu arada sunucu çok kalabalık ve çok güzel. İnsan çok keyif alıyor. Devam edelim.
Evet, dün biraz madene bıraktık. Bankamızı madenle doldurduk. Biraz da görev yaptık. kırk dört level oldu. Çıkardığımız flashları sattık. Böyle görebilirsiniz. X flash da çıkarmıştık biraz. Bu madenden aldığımız balık e, solucanlarla. Yuvar flashlar kaldı. Karakterimiz D C'ydi. üç buçuk M B paramız oldu. Şimdi tekrar oyuna girip kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, bire tekrar girdik. Görmüştünüz madenden dediğim gibi bankayı fullledik. Bunları neden kırdırmadım? yetmiş level olmadan bunlar drop atmıyor doğru düzgün. Karakteri yetmiş yaptığımızda bunları o zaman kırdıracağım. Banka gördüğünüz gibi full bunlarla dolu. En son bölüm sonunda şunları basarız. Yani bu bölüm kısa tutacağım muhtemelen. Bir elli beş falan yapalım. Kapanışını yaparız. Devam edelim. Evet, görevlere devam ettiğimiz esnada bir tane Monster Stone gelmiş üstümüze. Yeni fark ettim. Devam ediyoruz. Şunu attı ama M P Recovery bekledim. Dem damage geldi. M P Recovery'de iyi para ederdi. Devam. Evet arkadaşlar, görevleri tamamladık. elli beş level olduk. Şu hazır elli beş level olmuşken bir tane Monster Stone'umuz vardı. Buna da girelim. Sonra ufak tefek upgrade'imizi de yapalım ve bölümü sonlandıralım. Monster'ın son boss'unda görüşmek üzere. Hepsini keseceğim için şimdi orayı size izletmeye gerek yok.
Evet, Monster'ın boss'unu düşürdük ve boş. Şimdi ufak tefek upgrade'imizi de yapalım ve bu bölümü kapatalım. Evet, şimdi arkadaşlar üstümüzü ayarladık. F P'lerimizi aldık üstümüze. Bunları en son basacağız. Artı beşler, beş tane artık. Yanarsa tekrar devam edeceğiz. Şu an şu beş tane de low scroll alıyoruz. Bu artı beş olanlardan biri yanarsa F P atacağım arkasına. Bir tanesi geçti. Bu da geçti. Şu an üçte üçüz. Ve bir tane fire verdik. O zaman bir tane F P basabiliriz arkaya. Bu da geçti. Bunu gönderdik. Göremedim. Şimdi dört tane artı altı burada var. Ee, beş tane burada var. dokuz tane daha alıyoruz. Şimdi bunlarda F P'leri deneyelim bir. Artı altıya. Kolluğu atıyorum. Kolluk yandı. Bunu buraya koyduk. Buradan gönderdik. Donluk geçti. Ayaklığı ortadan hemen peşine çat diye gönderdim. Yandı. Şöyle yapalım. Evet. üç tane de buradan geçirdik. üç tane de scroll'umuzu alalım. Şimdi şöyle kimse olmadığı için bunu alıp uzaklaşalım ambini. İlk önce linenleri basacağız. Sonra F P'leri basacağız. Şöyle sıradan başlayalım. Bunu buraya koyduk ve gönderdim ilk lineni. Bakalım. Evet, ilki geldi artı yedi. Hemen peşine ikinciyi gönderiyoruz. İkinci de geldi artı yedi. Çok güzel oldu. Üçüncüyü salladık. Üçüncü yandı. Dördüncüyü devam ediyoruz. Dördüncü geçti. Şu an üç, dörtte üç yaptık. Tekrar devam. Bu da yandı. Devam ediyoruz. Çok bekleyecek bir şey yok. Zaten altı üstü ufak tefek parça eşyalar bunlar. Yani geçerse geçer, geçmezse geçmez modundayız yani. Fiyatları ne kadar bilmiyorum. Bir sonraki bölüme pazarla başlarız muhtemelen.
Şu an alt sıranın hepsi yandı gibi bir şey oldu. Sonuncuyu da gönderelim peşine. Eğer bu da yanarsa göğüslük F P'yi atacağım artı yediye. Tamam. F P artı yediyi gönderdik. üç tane artı yedi linenimiz var. F P geçti. Çok güzel. Şimdi önce kafalı atalım. Buraya koyup iki preview yapıp sallarız. F P bir tık daha önemli bu linenlerden. Şöyle hemen bunu da gönderdik. Bakalım geçti mi? Yandı. Bunu da dokuzuncu slotta gönderelim. üç defa da preview atalım. İkinciyi de yaptık. Üçüncüyü de yapalım, basalım. Kaç tane artı yedi geçmiş olacak göreceğiz. Ve bastım. Ve bu da geçti. iki tane artı yedi F P bastık. Ve üç tane linen bastık. Hemen bir folk'a gidelim. Bu bölümde ne yapmışız? Karakterimizi elli beş level yaptık. Takı görevlerimizi tamamladık. Şöyle folk'ta geldik. Bankayı açtık. üç tane upgrade scroll'umuz var. Bunları da pazara koyacağım. otuz dört tane var flash'ımız var. Bunlar koyulacak. Şu old takı çevirme itemlerini de koyarız. Küçülme topumuzu koyarız. Onun dışında burada gör, daha önce de göstermiştim madende. Bunları yetmiş level için bekletiyorum. yetmiş levelde bunları da kırdıracağız. Bu şekilde bu bölümü tamamlıyoruz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.